Selamlar, hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizlerle farklı yine bir e, yöntem göstermek istiyorum. Yemek değil, e, güzel pratik bir bilgi. Çünkü tahta kaşıklarımız ne yaparsak yapalım bir müddet sonra içlerinde barındırdığı e, işte öyle. E, onu da güzel bir şekilde, hijyenik bir şekilde kaynatmamız lazım. E, bakteriler oluşuyor aralarında biliyorsunuz. Ama bunları nasıl yaparız, nasıl temizleriz diye düşündüğünüz için sizlere küçücük tüyolar vermek istiyorum. E, bugün e, onu demiştim. Size kaşıklarımı göstereceğim. Buraya indirdim. E, bu kaşıklar acaba temizlenir mi? Çok merak ediyorum. Sizler de bir bakın. İnşallah temizlenir diye düşünüyorum. Ee, umarım temizlenir. Bir kabın içerisine, tenceremin içerisine ne yaptım? Güzel bir şekilde, güzel bir şekilde e, karbonat yarısını döktüm suyumun içine. Şimdi yarısını da kaşıklarımın üzerine dökerken bir on dakika kadar kaynar suyun içine koyacağım ki biraz da kaynasın kendi kendine. Ondan sonra bakalım kaşıklarım açılacak mı diye çok da merak ediyorum. Şimdi kaşıklarımı göstereyim şimdiki halini. Ondan sonra da sizlerle e, kaynattığım e, şekli göstermek istiyorum. Aşağıya doğru eğeceğim. Şöyle indireyim. Görüyorsunuz buradaki kaşıklarımı ne hale gelmişler. Bunları güzel bir şekilde yıkayıp temizlemek istiyorum. Da kahve kaşığımız. Ee, götürüp şimdi o kaynayan suyun içine koyduğum yarısını, karbonatımın yarısını koymuştum. Şimdi yarısını da bunların üzerine böyle dökeceğim. Ee, orada sıcak suda göstermek istiyorum size. Burada suyumuz şimdi kaynıyor. Gördünüz, hemen böyle bir ıslatayım. Böyle içlerini ıslatayım. Sonra da büyük bir tepsinin içine alacağım. Suyun altını kısayım güzel bir şekilde. Ne yaparsak yapak biz aslında çamaşır, e, bulaşık makinesine attığımız için bunlar ister istemez bu hale geliyor. Böyle bakalım dursun. Nasıl bir görünüm alacak birazdan hep birlikte göreceğiz. O kaşıklar ne hale geldiğini görmemiz lazım. Biraz beklesin böyle.
Şimdi bu kaşığı da ister istemez bu kaynayan şeyin üzerine koyayım. Köpük böyle taşmasın diye. Buna değdiği zaman hızını alır, taşırmaz böyle. Reçel yaptığımız zaman da aynı şekilde. Böyle bir kaşık üzerine tahta kaşık indirirsek oraya gelip değdiğinde etrafa saçılmaz. Bak görüyorsunuz, ben altını açayım yine. Bunlar ufak ufak püf noktalarıdır. Küçüktür ama işimize çok yarayan e, kıymetli püf noktalarıdır bunlar. Çok da güzel olacak. Suyun rengi bile değişti. Birazdan daha iyi göreceğiz. Yeni koydum zaten. Biraz beklesin içinde. Şunu da yine şuraya koyayım. Eğer içeri gidersem geldiğimde taşmış olmasın. Böyle kaynıyor. Suyu görüyorsunuz nasıl rengi değişti ama e, tabii ki gördüğünüz gibi benim kaşıklar bayağı eskimiş, bayağı yıpranmış kaşıklardı. Ama yine de ne kadar açıldığını e, fark edeceksiniz. E, şimdi altını kapatacağım. Bir on beş dakika kadar böyle beklesin, iyice suyu soğuyana kadar. Ondan sonra temizce durulayıp kurutup sizlere göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi altını kapattım. Biraz suda beklesin istedim. Siz de görüyorsunuz suyun rengini nasıl olduğunu. Şöyle göstereyim. Sapsarı bir su oldu. Ee, çıkartıp şimdi durulayım güzel bir şekilde. Mis gibi görünüyorlar. Evet, bu biraz eskimiş iyice, kenarından da bile görüyorsunuz şöyle. Şöyle zaten ama tertemiz olduğunun farkındayım. Aman Allah'ım diyormuşum. Altta bu var. Bunu da göstereyim. Tertemiz görünüyor. Şimdi çıkartıp yıkayıp durulayım. Ondan sonra birlikte kurutulmuş haliyle de sizlere göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi kaşıklar ışıl ışıl oldu. O kararmış olduğu tabii ki herkes biliyor. Yağ da kızardığı için ister istemez ama bakterileri içindeki şeyler gitti. Mis gibi de kokusu var. Harika. Ee, çok güzel oldu. Bunu yapmalısınız. Gördünüz. Beni izlediğiniz için, bu yöntemi denediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, benimle kalın ama bunu muhakkak on beş günde, yirmi günde bir yapabilirsiniz. Işıl ışıl kaşıklarınız sürekli olur. Teşekkürler. Abone olmayı ve güzel yorumlarınızı bekliyorum.